Çoğu insan köpek balıklarının insanlara saldırdığını düşünür ama gerçek öyle değil. Köpek balıkları aslında insan etiyle ilgilenmez. Onlar fok balığı ya da balık gibi yağlı ve besleyici canlıları tercih eder. İnsanları genelde yanlışlıkla ısırırlar. Çünkü sörf tahtasında hareket eden birini fok balığı sanabilirler. Isırdıktan sonra tadını beğenmeyip bırakırlar. Ayrıca denizdeki titreşimler, kokular ve yansımalar onları yanıltabilir. Yani köpek balıkları katil değil, sadece meraklı avcılardır. Doğada dengeyi korurlar, deniz ekosisteminin en önemli canlılarındandır. Onlardan korkmak yerine saygı duymayı öğrenmeliyiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.